Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yufka tatlısı yapacağım. Yufka tatlısı için bir adet yufkam var. Ocakta saçta pişirilmiş normal yufka ekmeği. Rulo şeklinde katlıyorum. Şimdi ince ince doğrayacağım. Doğramış olduğum yufkalarımı tabağıma alıyorum. Üzerine koyacak olduğum cevizlerimi doğrayacağım. Çekilebilir ama bu şekilde gördüğüm için bu şekilde yapmak istedim. Tahta çok gürültü çıkarıyor. Bu şekilde daha rahat çalışıyorum. Cevizlerimi de yufkamın üzerine serpiştiriyorum. Ceviz koymadan da yapılabiliyor. Yoksa cevizimiz ya da fındığımız, fıstığımız yoksa sade de yapılabilir. Şimdi şurubunu hazırlıyorum. Tavayı ateşe koydum. Ocağımın altını yaktım. iki üç yemek kaşığı ya da bir çay bardağı kadar tereyağımızı ocağımıza alıyoruz. Tuzsuz tereyağı, tereyağımız. Tereyağımız kaynadı, köpürdü. Çok uzun sürede kaynatmıyoruz. İçerisine bir su bardağı normal su ekliyorum. Suyla birlikte tereyağımızı kaynatacağız bir taşım.
Suyumuz kaynadı. İçerisine bir çay bardağından az eksik şeker ekliyorum. Ölçüler yaptığımız ekmeğin miktarına göre değişebilir. Bu küçük bir yufka için hazırladım ben. Şurubumuzu bir yedi sekiz dakika kaynatacağız kısık ateşte. Şurubumuz kaynadı. Şimdi ekmeklerimizin üzerine gezdireceğiz. Ocağımın altını kapatıyorum. Sıcak sıcak şurubumuzu her tarafına gelecek şekilde gezdiriyoruz. Bu tatlı benim çocukluğumda ailemde yapılan bir tatlıydı. Tatlımız hemen de tüketilebilir, soğuk da tüketilebilir. Eğer kaymak varsa evinizde üzerine kaymaklar da koyabilirsiniz kaşık kaşık. Benim şu anda elimde kaymak olmadığı için koyamıyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.